Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhabalar. Okulların açıldığı ikinci hafta biz özellikle özel gereksinimli çocukların okul döneminde daha olumlu bir eğitim deneyimi yaşamasıyla ilgili yaşamasına etkili faktörler üzerine söyleşmek üzere Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Neslihan Canpolat Çığ'la evlerinize konuk oluyoruz. Öncesinde Engelsiz Sesler'in birbirinden değerli ekibini takdim etmek isterim. Yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Salih Yılmaz. Siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak konuğumuza merhaba demek istiyorum. Neslihan Hanım merhabalar.
Merhabalar Deniz Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Dilerseniz okulların açıldığının ikinci haftasında özellikle özel gereksinimli çocukların okul döneminde daha olumlu bir eğitim deneyimi yaşamasına etkili olan faktörlere başlarken e, siz özellikle ailelere olsun, okulda eğitimciler ve yöneticilere olsun onlara mesajlarınızla başlamak ister miydiniz?
Tabii ki. Öncelikle e, yeni eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Herkes için, öğretmenler, aileler, öğrenciler. E, bu kadar önemli bir haftada da beni konuk olarak aldığınız için size teşekkürlerimi sunuyorum Deniz Hanım. E, yani herkes için çok heyecanlı dedim ya. Aslında şöyle söyleyeyim, yeni eğitim öğretim yılı hani her çocuk için yeni bir umut, her aile için, her öğretmen için yeni bir başlangıç. Ancak bizim işte özel gereksinimli öğrenciler ve aileleri için bu başlangıç çok daha anlamlı ve derin oluyor. Çünkü onlar için okul sadece böyle bir akademik öğrenme değil de topluma katıl ve katılım ve kabulünde aslında bir kapısı niteliğinde, değil mi? Ee, bize bilimsel araştırmalar da şunu gösteriyor zaten. Çocukların eğitimdeki başarısı sadece öyle onların bireysel yeteneklerine, hani akademik anlamda ne kadar ilerlediklerine bağlı değil de çevrelerinin onlara sunduğu fırsatlara bağlı. Bu yüzden ben giriş mesajımı e, bu eğitimin paydaşlarına, aslında o çevreleri dedik ya biraz önce, o çevrede bulunan kişilere sunmak istiyorum.
Evet.
Bu nedenle ilk mesajım ailelere. Ailelerden isteğimiz aslında çocuklarının güçlü yanlarını fark etmeleri, onları görünür kılmaları bu eğitim öğretim döneminde. Aslında e, o çocukların yaşadıkları zorlukları e, tabii ki değerlendirmeleri, ancak onların da güçlü yönlerini parlatarak onların motivasyonlarını artırıp okula uyumlarını desteklemeleri. Öğretmenlere mesajım aslında e, bunu ben eğitim fakültesinde Girdiğim derslerde de hep söylüyorum. Her çocuk öğrenebilir. Öyle ya da böyle. Ama işte farklı yollar deneyerek biz o çocuğun nasıl öğreneceğini bulmamız gerekiyor. Yani bizim ilkemiz öğretmenler olarak her çocuk öğrenebilir ama farklı yollarla öğrenebilir. Ee, bizim bu yolları bulmamız lazım. Bu yaklaşımı öğretmenlerimiz sınıflarında ilke edinmesini öneriyorum. Şimdi bir de diğer paydaşlarımız var. Okul yöneticileri.
Evet.
Gerçekten önemli paydaşlar e, bu çatının altında. Aslında şunu söyleyebilirim. Tüm sürecin çatısı diyebiliriz okul yöneticilerimize.
Neslihan Hanım, e, işin bel kemiğini oluşturmakta değil mi?
Değil mi? Evet, kesinlikle. E, aileleri ve öğretmenleri destekleyen, rehberlik hizmetlerini etkin kullanan, e, aslında okulun kapsayıcı vizyonunu güçlendiren yönetici, yöneticiler olduğunda çocuklarımızın potansiyelleri çok daha görünür hale geliyor. O yüzden işte aslında kısacası yeni eğitim öğretim yılına başlarken hepimizin sorumluluğu var bu konuda. Ailelerin, öğretmenlerin, yöneticilerin, aslında toplum olarak bu olayın dışında gibi hisseden pek çok insana da sorumluluk düşüyor. Ee, şöyle söyleyebilirim. Yani şunu bilmemiz gerekiyor hep birlikte. Çocuklar sadece aslında bilgileri öğrenmek için, onlara bir takım akademik bilgileri aktarmak için okula gitmiyorlar. Onlara özgüven vermek, onlara değerler kazandırmak, onlara aidiyet duygusu kazandırmak, iyi birer birey olmayı, iyi bir vatandaş olmayı kazandırmak da işte aslında okul sıralarında oluyor. E, bu yüzden bu eğitim öğretim yılını tüm bunları gerçekleştirebildiğimiz, kapsayıcı bir ortam sunabildiğimiz bir yıl olarak değerlendirmek istiyorum ve bu konuda da paydaşlara üzerlerine düşenleri yapmayı öneriyorum. Deniz Hanım, ilk mesajım bu olsun.
E, o zaman siz özellikle özel gereksinimli çocuklarla ilgili iyi bir vatandaş olmaları, iyi bir insan olmalarına dair e, her şeyin okulda başladığını şimdi değindiniz. E, özellikle o okulda başlayan süreci daha iyi yönetebilmek adına e, ailelerin olsun, e, okulda eğitimcilerin olsun, aslında işin omurgasını oluşturan yöneticilerin olsun, e, bu özel gereksinimli çocukların durumlarını e, daha iyi anlayabilmeleri ve daha iyi yönetebilmeleri için e, bu özel gereksinimli çocuklarla ilgili gruptan biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü özel gereksinimli çocuklar deyince gerçekten kocaman bir yelpaze önümüzde belir- belirmekte.
Değil mi?
E, bununla ilgili evet siz mutlaka söyleyecekleriniz vardır.
Tabii ki. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum Deniz Hanım. Şöyle, özel gereksinimli çocuklar, özel gereksinimli bireyler deyince çok geniş bir aslında e, çerçeve karşımıza çıkıyor ama bu tek bir grupmuş gibi görünse de aslında çok farklı özelliklere ve ihtiyaçlara sahip çok geniş bir yelpazeden söz ediyoruz. Şimdi bu yelpazede öğrenme güçlüğü yaşayan, otizm spektrum bozukluğu olan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan, işte işitme ya da görme yetersizliği olan, zihinsel yetersizlik, dil konuşma güçlüğü yaşayan ya da aslında süren hastalıklara sahip olan, işte bu süren hastalıkların içerisinde kronik rahatsızlıklar da olabilir. Bunların tümü aslında özel gereksinime sahip olan bireyleri, çocukları ifade ediyor. Şimdi burada baktığımızda da e, bu bireylerin her biri farklı e, bir takım gereksinimlere sahip ancak farklı güçlü yanlara da sahip. O yüzden her birisi için farklı destekler onların potansiyelini ortaya koymada önemli bir rol oynayabiliyor. Burada da aileler ve öğretmenler için en kritik nokta şu oluyor aslında. Çocuğun zorluklarına odaklanmaktan çok güçlü yönlerini fark etmek ve beslemek. Şimdi bu konuda araştırmalar da bize şöyle söylüyor. Yani çocukların güçlü yanlarının geliştirilmesinin özgüveni arttırdığını ve aslında özgüveninde, e, motivasyonun özgüveninde e, çocukların akademik başarısını desteklediğini söylüyor. Yani o halde e, mesela okuma yazmada zorlanan bir çocuk müzikte çok yetenekli olabilir. Biz onun işte aslında o yetenekli olduğu konularla motive edip onun işte e, okuldaki e, okula ait olma duygusunu pekiştirebiliriz. Mesela otizmli bir çocuk sosyal ilişkilerde zorluk yaşarken inanılmaz görsel bir hafızaya sahip olabilir.
Evet.
Ve biz onun güçlü yönünü parlatarak o çocuğun aslında aidiyet duygusunu ve başarı duygusunu e, ortaya çıkarabiliriz. İşte bu e, grupların özelliklerini bilmek de bu anlamda oldukça önemli. Şimdi her çocuk aynı yolla öğrenmez dedik ya biraz önce. Her çocuk öğrenir ancak hepsi farklı öğrenebilir.
Evet.
Farklı bir yolla öğrenebilir. Şimdi işte biz burada bu özellikleri bildiğimizde öğretmenler olarak bazı çocukların görerek, bazılarının işiterek, bazıları işte gerçekten hem görüp hem işitip hem de bunun pratiğini e, yaparak ve yaşayarak belki çok daha iyi öğrenebilir. Mesela dikkat eksikliği yaşayan bir öğrenci çok uzun uzun bir yönerge verdiğinizde zorlanabilir. O görevi yerine getirmeyebilir ama o görevi yerine getirmesi için kısa, anlaşılır e, yönergeler sunduğunuzda aslında çok zorlandığı, ertelediği o işi yaptığını görürsünüz. O ödevi yerine getirdiğini görürsünüz. İşte aslında onları anladığımız zaman özel gereksinim türlerini ve bunların çocuklarda, öğrencilerde nasıl ortaya çıktığını anladığımız zaman onları sınırlayan etiketler de e, yapıştırmayız onların üzerine. Hani şöyle söyleyeyim, işte çok e, karışık bir yönergeyle sunduğumuz bir görevi yerine getirmeyen, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan dolayı bunu yapamayan bir çocuğa biz tembel demeyiz. Aa, yapar ama ben onun için daha kısa yönergeler verirsem yaparı bir şekilde bilirsek o çocuğun aslında e, öğretmenin verdiği bir görevi yerine getirmemekten kaynaklı olarak yaşadığı stresi azaltır. Ona destek olarak, onu başarıya sevk ederek okulda desteklemiş oluruz. Hani okula kazandırmış oluruz, eğitim hayatına kazandırmış oluruz.
Neslihan Hanım, E, veya öğrenme güçlüğünde yine aynı değil mi durum?
Kesinlikle, kesinlikle. Öğrenme güçlüğü, otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, zihinsel yetersizlik, inanın hepsinde bilimsel olarak kanıt temelli öğretim yöntemleri söz konusu.
Hiperaktivite.
Biz bunları derslerimizde de özellikle pek çok branşta özel eğitim kaynaştırma dersimiz mevcut. Eğitim fakültelerinde tüm bir, tüm bölümler bunu alıyor. Bunun dışında aslında hani e, özel eğitim öğretmenleri tabii ki daha yoğun bir e, bilgi alıyorlar bu konularda ama her bir özel gereksinim durumunu detaylı bir şekilde bildiğinde öğretmenlerimiz bununla ilgili e, çok küçük uyarlamalar bile yaptığında öğrencilerin okula bakış açısını değiştirebiliyorlar Deniz Hanım.
Ee, özellikle Neslihan Hanım, bu özel gereksinimli öğrencilerin e, her birinin kendine has öğrenme tarzı yaşayan bu öğrencilerin e, özel durumlarının dışa vurumlarını öğret- öğretmenlerimizin olsun, e, evde ailelerinin olsun, e, onların daha iyi fark edebilmeleri, yani fark edebilmeleriyle ilgili e, nelere dikkat etmeleri gerekir ve özellikle hani neden mesela bu çocukların bu durumlarını bu kadar hani erken fark edersek o kadar iyidir diye düşündüğümüzde hani neden bunları fark etmek bu, bu kadar önemlidir?
Hı hı.
Buyurun.
Şöyle Deniz Hanım, aslında biraz önce söylediğim gibi bu durumlar çocukta e, bir şekilde dışa vurur. Bu da aslında e, o dışa vurumu biz doğru değerlendirirsek çocukları otomatik olarak e, aslında doğru bir şekilde desteklemeye başlarız ve bu da kapsayıcı eğitim için kritik bir noktadır. Şimdi e, her özel gereksinimli çocuk farklı davranışlarla kendini gösterebilir. Biraz önce söyledim mesela dikkat eksikliğini söyledim. İşte otizm belki iletişim kurmakta zorlanabilir. Dil konuşma bozukluğu olan bir çocuk sınıfta soru sorarsınız, parmak kaldırıp kendini ifade etmekte zorlanır. O yüzden parmak kaldırmaz.
Evet.
Öğretmen bu davranışların kaynağını bilmezse çocuğu isteksiz, ilgisiz ya da tembel olarak etiketleyebilir, değil mi? Arkadaşları da böyle etiketleyebilir. Aslında işte bu anlamda e, bizim bu durumların dışa vurumunu, bu durumların nasıl kendini göstereceğini bilmemiz oldukça önemli. Ancak bilmek yetmiyor. Öğretmenler bu gözlemledikleri davranışların özel gereksinimle ilişkili olduğunu e, anladıktan hemen sonra da çözüm üretmeye yönelmeli. E, çözüm üretmekte dediğim gibi aslında bu özelliklere uygun öğretim yöntemlerini kullanmak, sınıfta küçük uyarlamalar yapmak. Mesela işte bir çocuk hiçbir şekilde parmak kaldırarak cevap vermiyorsa e, belki işte küçük notlar halinde, belki bazen soru sorup işte küçük notların üzerine cevapları yazdırıp bunu toplayabilir. Ya da bir çocuk çok hareketliyse, bir türlü sınıfında işte yere, yerine oturamıyorsa öğretmen aslında belirli sorumluluklar vererek sınıf içerisinde ne bileyim belki bir test kağıdı dağıtılacaktır.
Hı hı.
Arkadaşlarına onu dağıtan kişinin olmasını sağlayarak onun hareket etme ihtiyacını daha uygun yollarla giderebilir gibi.
Veya aynı şekilde kağıtları toplamasına yardımcı olur.
Toplamasına, tahtayı silmesine, yani aslında o hareket ihtiyacının e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan kaynaklandığını kabul edip buna çözümler üretmeye kalkıştığınızda çok fazla e, sınıf, sınıfın içerisinde şey bulabiliyorsunuz zaten.
Neslihan Hanım, böyle aslında minik dokunuşlarla o çocuk çok rahat bir şekilde e, ve daha yapıcı şekilde e, sınıfa, derse, arkadaşlarına dahil edilebilir.
Hani şimdi aslında işte böyle küçük uyarlamalarla öğrencilerin derse dahil edilebildiklerinden bahsetmiştik. E, bize bilimsel araştırmalar da şöyle söylüyor. Diyor ki öğretmenler aslında öğrencilerin özel gereksinim durumlarını fark ettiklerinde e, ve bunun özel gereksinimden kaynaklandığını bildiklerinde bu duruma çözüm üretme hızları daha fazla oluyor. Daha daha hızlı oluyorlar. E, ve ona e, o öğrenciye bundan kaynaklı e, çeşitli uyarlamalar yapabiliyorlar. O yüzden öğrencilerin e, sorunlarının özel gereksinim durumlarıyla ilgili olduğunu bilmek öğretmenler için oldukça önemli. Kısacası aslında e, öğretmenler e, bu konuda sadece böyle hani pedagojik olarak anlatacakları konuyu veyahut işte akademik olarak onunla ilgili pek çok bilgiyi öğrencilere aktarmakla değil de aslında onların kabul görmesi, kendilerini o derste değerli hissetmesi ve okulun bir parçası olduklarını hissettirmekle de sorumlu olan paydaşlardır diyebilirim.
E, bu sorumlu paydaşların e, aslında buradaki rolü asla bitmemekte. Çünkü öğretmenler e, çocukları daha ağaç yaşken eğildiği için, e, küçük yaşta hayata hazırlayan kişiler olduğu için belki bireylerin e, kendileriyle ilgili özgüvenlerinin oturması olsun, daha mutlu bireyler olsun. Hani yayının başında bahsettiğimiz gibi daha iyi bir vatandaş, daha iyi bir insan olmalarıyla ilgili e, daha güzel yetişmeleri adına yetişebilmeleri için e, öğretmenlerin rollerinden biraz daha bahsedebilir miyiz?
Aslında biz özel eğitimciler için bu, bu konu gerçekten çok önemli. Özel gereksinimlerin erken fark edilmesi çocuğun gelişim yolculuğunda adeta bir dönüm noktasını oluşturuyor. Çünkü araştırmalar bize gösteriyor ki erken tanı ve erken müdahale ile desteklenen çocuklar hem akademik olarak hem de sosyal olarak akranlarıyla uyumda çok daha hızlı, hızlı bir ilerleme kaydediyor karşılaştırıldığında. Erken tanı almayan ve erken müdahaleye e, bu programlara katılmayanlar karşılaştırıldıklarında. Şimdi burada en kritik rol de aslında e, benim şimdi öğretmenlik gruplarına baktığım zaman okul öncesi ve sınıf öğretmenlerine düşüyor. Şimdi çünkü çocukları en uzun süre gözlemleyen kişiler onlar. E, aile ortamından e, ilk çıktıklarında ya okul öncesi eğitime katılıyorlar ya da aslında sınıf öğretmenleri onları işte ilkokula başladıklarında sınıflarında gözlemleme şansı elde ediyor. Aile ortamında özellikle bazı davranışlar gözden kaçabiliyor. Yani ya da aile için normal kabul edilebiliyor. Mesela evde çok az konuşan bir çocuğa sakin deniliyor. Ailesi diyor ki babası da zaten az konuşurmuş ya da konuşmazmış.
Ama sınıfta yaşıtlarıyla hiç iletişim kurmadığında dil ve iletişim becerilerinde farklılıkların olduğu çok daha net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Ya da işte oyun becerilerinin eksikliği gözlemlenebiliyor. Yine de işte başka bir daha uç bir örnek olarak da bunun zıttı çok hareketli, çok enerjik diye düşünülen bir çocuk evde e, sınıfta hiçbir şekilde dikkatini toplayamadığında aslında öğrenme etkinliklerine hiçbir şekilde uyum sağlayamadığında da dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çok daha net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Bu yüzden öğretmenler bu farklılıkları fark edip aileyle paylaşarak aslında uzmanlara yönlendirilmesini erken dönemde sağlayabiliyorlar. Şimdi burada da belirtmek istediğim, buyurun tabii.
Neslihan Hanım, siz devam edin çünkü devamında aslında şöyle bir şey söylediniz ya şimdi e, hemen işte dikkat eksikliği ve hiperaktivite anlaşılmakta. Bazen çocuk aşırı hareketli olduğu için, yani halk arasındaki deyimiyle hani yaramaz çocuk olunca da mesela hani yaramazlık yaptığı için hemen hiperaktivite teşhisi konulup hemen, hemen ilaç tedavisine başvurulabiliyor. Ee, Bülent Hocam kulakları çınlasın, onun en kızdığı şeydir. Yani çocuk doğru düz gözlemlenmeden burada hep eğitimcinin eğitimine böyle vurguda bulunur.
Evet. Evet.
Yani eğitimcinin eğitiminin ne kadar önemli olduğunu ve çocuğun çok iyi gözlemlenip ondan sonra bir teşhis konulup ve ona göre hani doğru tedavilerin e, konulmasından, uygulanmasından bahseder hep.
Kesinlikle.
Yani o hemen çocuğa hemen ilaç uygulanmasından da e, çok rahatsız <laughs> olmakta.
Kesinlikle.
O kadar güzel bir yere değindiniz ki, ama sizin ben cümlenizi böldüm az önce.
Kesinlikle.
Buyurun.
Yo yo şöyle ben de aslında buna değinecektim. Şimdi sizin söylediğiniz konuda çok önemli. Şimdi çocuk okulda çok e, hareketli diye ya da okulda e, işte öğrenme etkinliklerine uyum sağlayamıyor diye bir öğretmenin de hemen aileyi çağırıp çocuğunuzda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu var diyebilmesi gibi bir durumdan bahsetmiyorum aslında ben. Hani şöyle bir şey var. E, ben burada öğrencilerimi de çok uyarıyorum. Şimdi işte öğrencilerim gittiler öğretmen oldular. Siz kesinlikle herhangi bir şekilde herhangi bir durumu çağrıştıracak, e, tanı koyabilecek e, bir durumda değilsiniz. Bir yetkide değilsiniz.
Evet.
Siz sadece okul ve öğrenme ortamıyla ilgili aslında aksayan yönleri ve düzeltilmesi gereken yönleri e, aileyle paylaşarak bunun için birlikte çözümler üreteceksiniz. Aileyle işbirliği yapacaksınız ve onları uzmanlara yönlendirme noktasında destekleyeceksiniz. Yani bazen de şöyle oluyor, çok işgüzar, e, yani belki de o anda hani e, paylaşmak isteyen öğretmenlerimiz diyeyim. E, bazen de insanlar bilmeyebiliyor. Öğretmenlerimiz de bu konuda hani e, belirli bir tanıyı işaret etmemeliler aslında. Yani çocuğunuz bence otizm, böyle bir şey diyememeli. Öğretmen bunu söylememeli.
Belki öğretmen belki öğretmen ilk görevidir.
Çocuğunuz, evet.
Yani belki öğretmenimiz de çok hani çiçeği burnunda öğretmendir, değil mi?
Evet, bazen işte biraz daha hani heyecanlı oluyor ya insan, bir şey öğreniyor ve onu orada görüyor ve işte evet evet falan diyor ama bunu işte ailelerle bu şekilde paylaşmamalı öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimiz sadece burada çocukla ilgili farklılıkları aileyle paylaşıp bunların aslında belirli uzmanlarla, işte alanın uzmanlarıyla değerlendirilmesi gerektiğini ve bu konuda da ailelerin uygun kişilere yönlendirilmesini sağlamalı. İşte bu rehberlik birimi olabilir. Ondan sonrasında rehberlik biriminin değerlendirmelerinden sonra sonraki aşamaları aslında e, aileyi destekleyerek e, sürdürebilmelidir öğretmenler. E, ilaç kullanımı konusunda tabii ki öğretmenler böyle bir şey kesinlikle söylememeli. Bu e, çocuk e, genç psikiyatrları, şimdi tanı koyabilen kişiler, e, bu uzmanlar, yani öğretmenlerin tanı koyma gibi bir yetkisi yok. Ailelere de bunu söylüyorum çünkü birkaç kez böyle bir durumla karşılaştım. Aileler de çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar. Mesela işte bir öğretmenimiz işte ya bence otizm var çocuğunuzda demiş. Aile yıkılmış, mahvolmuş. İşte ya bizim çocuk, evet.
Ben de yıllar önce öyle bir şeye şahit olmuştum aslında. Halbuki çocuğun e, işitme sorunu varken işitme kaybı çıktı sonra. Otizm diye değerlendirildi önce.
Hı hı.
Yani yaşı da küçük çünkü daha ilkokul birinci sınıf öğrencisi.
Hı hı.
Gerçekten anne de küçük. Yani gerçekten istenmeyen durumlar husule gelmekte.
Hı hı. Kesinlikle. Yani ben mesela şimdi özel eğitim alanında çok uzun yıllardır çalışıyorum. Ancak ben hiçbir şekilde hiçbir aileye çocuğuyla ilgili bir tanıyı çağrıştıracak şekilde konuşmak istemem. Sadece evet aslında şu konuyla ilgili bence bir uzmanla görüşebilirsiniz şeklinde yönlendirme yaparım. Çünkü e, tanı koyma yetkisine sahip değilim. Ben tanı koymam, koyamam, koymamalıyım. Öğretmenlerimiz de yine aynı şekilde. Ancak eğitim öğretim ortamında e, çocuğun davranışlarıyla ve çocuğun okula uyumu, eğitim ortamına uyumuyla ilgili kaygılarımızı aileyle paylaşıp bunlara çözüm e, üretmek için işbirliği yapmalıyız. Yani bu konu oldukça, evet, işbirliği oldukça önemli.
İşbirliği önemli.
Bu şekilde özetleyebilirim Deniz Hanım.
Ee, özellikle yayını açarken okullar açıldığının ikinci haftasında biz özel gereksinimli çocuklarımızın, e, gelişim değişikliği gösteren çocuklarımızın okulların bu yeni açıldığı dönemde daha olumlu bir eğitim deneyimi yaşayabilmesindeki e, rol oynayan faktörler diye kapıyı açmıştık. O zaman e, süremizin yavaş yavaş sonuna doğru gelirken, ilerlerken e, bunlarla ilgili belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Hı hı.
Nedir bu rol oynayan faktörler? Çünkü gerçekten bütün bir eğitim dönemi nasıl giderse belki ona göre eğitim hayatı şekillenmekte. Belki de çocuk ona göre yani okuldan soğuyabilir, okulu sevebilir. Yani ucu o kadar açık, okyanus, kocaman bir okyanus aslında.
Değil mi? Evet. Kesinlikle. Ee, şöyle Deniz Hanım, aslında tüm çocukların, özellikle de özel gereksinimli çocukların olumlu bir deneyim yaşaması bizim için çok önemli. Şimdi eğitim öğretim ortamına adım attıktan sonra düşünsenize kaç yıl eğitim öğretim ortamında bulunuyoruz. Yani hepsini düşündüğümüzde işte ilk, ilkokul, ilköğretim, ondan sonra işte orta öğretim, sonra işte e, üniversite, sonra yüksek lisans, doktora derseniz ömrünüz geçiyor.
Evet. Lise. Üniversite, doktora.
Eğitimle ilgili en ufak bir travma aslında belki tamir edilemeyecek bazı durumları da yaratabiliyor. Şimdi aileler, öğretmenler ve okul. Ben bu işbirliğine zaten değinmiştim. Çok önemli. Aile katılımı oldukça önemli. Çocukların akademik başarısını ve sosyal uyumunu doğrudan arttırıyor. Bu araştırmalarla da destekleniyor. Bunun dışında işte öğretmenlerin kapsayıcı bir sınıf iklimi oluşturabilmesi. Çocuğun kendini kabul edilmiş, değerli ve güvende hissettiği bir sınıf öğretmeni, sınıf, sınıf ortamı pardon, öğrenmenin ön koşulu. Bu yüzden öğretmenler uyarlamalar yapabilmeli ve çocuklarda farkındalık ve kabulü geliştirmeye yönelik etkinlikler yapabilmeli. Üçüncüsü ise toplumsal bakış açısı Deniz Hanım. Çocuk okulda kapsayıcı bir ortam bulsa bile toplumun farklılıklara yaklaşımı destekli değil, destekleyici değilse bu çocuk çok olumlu bir deneyim yaşayamayabilir. Bu yüzden aslında sadece aileler ve öğretmenler değil, toplumun tüm üyelerinde bir sorumluluk söz konusu. Bu servis şoförü olabilir, mahalledeki bakkal olabilir ya da okuldaki hizmetli olabilir.
Son cümlemiz.
Herkesin bu konuya özenle, itinayla yaklaşması gerekiyor. E, bu bütün paydaşlar aslında sonuç olarak e, totalde olumlu bir okul deneyiminde sorumluluk sahibi e, ve güvenli bir e, okul deneyimi e, pek çok insanın aslında elini taşın altına koymasıyla gerçekleşiyor.
Peki. Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Deniz Hanım. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, biz bu hafta okulların açıldığı ikinci hafta özellikle özel gereksinimli çocuklarımızın daha olumlu bir okul deneyimi yaşayabilmesinde rol oynayan faktörlere değinmeye özen gösterdik. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli bir bakış açısıyla sıradanlaştırabilmeniz olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.